Merhaba hanımlar, değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün harika, güzel bir modelle karşınızdayım. Gerçekten modelim çok güzel, tatlı, küçük minik dağcıklar yapacağım hanımlar. Üzerine de şöyle altına şöyle yeşil geçeceğim. Üzerine şöyle güzel rengarenk iplerimi kullanacağım. Siz dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz, iki renkte yapabilirsiniz. Ben model güzel görünsün diye birkaç rengi yapacağım hanımlar. İplerim de bu şekilde altın başak iplerim var hanımlar. Değerli dostlar, bugünkü modelim gerçekten çok güzel. Özellikle çeyizler, bebek yüzlü yazmalar için hediyelik veya kendinize de rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Bu model düz yazmanın üzerine yapacağım. Siz dilediğiniz renkte sade, çiçekli yazmaları da yapabileceğiniz güzel mi güzel bir model. Değerli dostlar, şöyle küçük bir hatırlatma da yapayım. Lütfen sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Değerli hanımlar, zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Şimdi iplerimi kenara alıp yazmamı kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, yazmamı daha önce şöyle bir sıra zürafa geçtim. Şimdi ipimi aldım, yeşil ipimi ve bismillah diyerek modelime başlıyorum. Düğümümü attım. Bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı, umarım kameramdan nettir biraz. Şöyle 1, 2, 3 zürafa çektim. Üçüncü zürafama şöyle tekrar ipimi attım. Ve üçüncü zürafama döndüm. İki tane zürafam kaldı. 1 ve 2. Tekrar döndüm zürafama. Şimdi zürafa sayım 1 oldu. Hemen son zürafama da girdim. Tepesine şöyle düğümümü atıyorum. Hemen aşağı atıyorum. Bakın ipimi aşağı atıyorum. Evet. Tekrar zürafa yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Tekrar 4 tane zürafa yaparak geri döndüm. Bakın buraya 1, 2, 3. 3'e geri döndüm. Bir tane zürafa bırakıyorum. 1, 2 yaptım. Döndüm zürafama. Tekrar zürafa yapıyorum. Ve tek zürafam kaldı. Tepesine de düğümümü atıyorum. Bu şekilde hemen alttaki zürafaya attım. Devam ediyorum. 1, 2, 2, 3 ve 4. Arada bir tane bırakacağım için modelimiz için 3 tane zürafa yeterli. Bir tane de arada bırakıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zürafama döndüm. Çok kolay bir model. Hepinizin yapabileceği bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için de ideal bir model hanımlar. Böyle tür modelleri çok severim. Çıtı pıtı modeller. Evet. Son zürafanın tepesine de şöyle düğümümü attım. Şimdi hemen alttaki zürafamı atıyorum ve modelimin şöyle alt kısmı bu şekilde geçiyor hanımlar. Şöyle küçük minik dağlar yapıyorum. Evet. Şimdi hemen biraz daha ilerletip hemen üst sırayla beraber olacağız. Evet hanımlar. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Hemen düğümümü attım. Bir tane kirpik yaptım. 2, 3, 4. Bakın bu şekilde 4 tane kirpik yaptım. Hemen kirpiğe geri döndüm. Şimdi buraya ilk kirpime bir mini kirpik yaptım.
İkinci kirpiğimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi hemen diğer kirpiği atıyorum. Şimdi buna da bir, ikinci kirpiğimi, her bir kirpiğe iki tane minik kirpik yapıyorum. Üçüncü kirpiğimi attım. Şimdi üçüncü kirpiğime de attım. Bu üçüncü kirpiğe de bir, iki, her bir kirpiğe iki tane kirpik yapıyorum. Son kirpiğe de attım. Bunu daha geniş de yapabilirsiniz hanımlar. Ben 4 kirpiğin üzerinde yaptım. Siz dilediğiniz kadar genişletebilirsiniz ve bu üstündeki modeli başka modellere de kullanabilirsiniz. Şuradaki üst tepedeki modelimiz. Şimdi buraya da iki tane bıraktım. Evet. Bu şekilde bakın. Modelimin üst kısmı bu şekilde. Şimdi dediğim gibi isterseniz tek renkte yapabilirsiniz veya şöyle ben gibi 3-4 tane renkte kullanabilirsiniz. Alt kısmı bu şekilde, üst kısmı da bakın bu şekilde yapıyorum. Hemen ben tüm renklerini tamamlayıp alt kısmını da tamamlayıp daha detaylı haliyle beraber olacağız. Evet hanımlar, bakın bu şekilde. Bir tane de daha ortada bıraktım. Çok güzel bir model, çok beğendiğim bir model hanımlar. Özellikle bakın sade renkli yazmalara çok yakışıyor. Beyaz yazmaya da yaparsanız şöyle rengarenk modeller, rengarenk ipler kullanabilirsiniz. Çiçekli yazmaları da güzel renkli iplerle hep şöyle bakın renklerinde güzel. Evet, modelim bu şekilde hanımlar, değerli dostlar. Bir dahaki modelimde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.